ENFAL Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Sana harp ganimetlerini sorarlar. De ki, onlar Allah ve Resul içindir. O halde Allah'tan korkun ve aranızda barış ve esenliği kurun. Ve eğer müminler iseniz Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. İnanmış olanlar ancak o kişilerdir ki Allah anıldığında yürekleri ürperip titrer ve onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır ve onlar yalnız Rablerine güvenip dayanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar onlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden bol bol dağıtırlar. Gerçek anlamda müminler işte bunlardır. Rableri katında dereceler, bağışlanma ve bol bir rızık var onlar için. Bildiğin gibi Rabbin seni hak uğruna öz yurdundan çıkarmıştı ve müminlerden bir grup tamamen isteksizdi. İş apaçık ortaya çıktıktan sonra bile hak konusunda seninle çekişiyorlardı. Sanki onlar gözleri baka baka ölüme sürülüyorlardı. O sırada Allah iki gruptan birinin kesinlikle sizin olacağını vaat ediyordu. Ve siz güçsüz ve silahsız olanın size düşmesini arzu ediyordunuz. Allah ise hakkı kendi kelimeleriyle tam bir biçimde ortaya koymayı ve küfre batmışların ardını arkasını kesmeyi istiyordu. Diliyordu ki kötülüğü temsil edenler istemese de hakkı ayan beyan gözler önüne koysun. Saçma ve tutarsız olanı hükümsüz kılsın. Hani siz Rabbinizden yardım ve destek diliyordunuz. O sizin dileğinize şöyle cevap vermişti. Hiç kuşkunuz olmasın, ben size meleklerden birbiri ardınca 1000 tanesiyle yardım ulaştıracağım. Allah bunu sadece bir müjde olsun ve o sayede kalpleriniz huzur ve rahatlık bulsun diye yaptı. Yardım yalnız ve yalnız Allah katındandır. Hiç şüphesiz Allah azizdir, hakimdir. O zaman sizi Allah'tan bir güven olmak üzere hafif bir uyku bürüyordu. Sizi onunla temizlemek, şeytanın pisliğini sizden gidermek, kalplerinizi birbirine bağlamak, ayaklarınızı sağlam bastırmak için üzerinize gökten bir su indiriyordu. Rabbin meleklere şöyle vahyediyordu. Ben sizinle beraberim. İmanı olanları sağlamlaştırın, İnkar edenlerin kalpleri içine korku salacağım. Vurun boyunları üstüne, vurun onların her parmağına. Bu böyledir. Çünkü onlar Allah'a ve Resulüne kafa tuttular. Kim Allah'a ve Resulüne kafa tutarsa kuşkusuz ki Allah'ın azabı şiddetli olur.
İşte gördünüz, hadi tadın onu. Küfre sapanlar için ateş azabı da var. Ey iman edenler! İnkar edenlerle savaşmak üzere karşılaştığınızda sakın onlara arkalarınızı dönmeyin. Her kim böyle bir günde savaşmak için başka bir yer tutmak yahut başka bir birliğe katılmaya gitmek dışında onlara arkasını dönerse Allah'tan bir gazaba çarpılmış olur. Varacağı yer cehennemdir onun. Ne kötü varış yeridir o. Siz öldürmediniz onları, Allah öldürdü onları. Attığın zaman da sen atmadın, Allah attı. İnananları kendisinden güzel bir imtihanla denemek için yaptı bunu. Allah işitendir, bilendir. Gördünüz ya, Allah küfre sapanların tuzağını fersiz bırakır. Fetih istiyorsanız fetih size geldi. Eğer vazgeçerseniz hakkınızda daha hayırlı olur. Eğer dönerseniz biz de döneriz. Cemaatiniz çok da olsa size zerre kadar yarar sağlayamaz. Allah inananlarla beraberdir. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin. İşitip durduğunuz halde ondan yüzünüzü çevirmeyin. Hiç işitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayın. Çünkü yeryüzünde debelenenlerin Allah katında en kötüsü akıllarını işletmeyen sağır dilsizlerdir. Allah kendilerinde bir hayır olduğunu bilseydi elbette onlara işittirirdi. Onlara işittirseydi bile mutlaka yüz çevirir, döner giderlerdi. Ey iman sahipleri! Sizi size hayat verecek şeye çağırdığında Allah'a da Resul'e de buyur deyin. Şunu da bilin ki Allah kişiyle kalbinin arasına sokulur ve bilin ki en son onun huzurunda haşredileceksiniz. İçinizden sadece zulmedenlere çatmakla kalmayacak bir fitneden korkun. Bilin ki Allah'ın gazabı çok şiddetlidir. Düşünün ki siz bir zamanlar yeryüzünde ezilip horlanan bir azınlıktınız. İnsanların sizi çarpı vereceğinden korkuyordunuz. Bu haldeyken Allah sizi barındırdı, yardımıyla sizi destekledi ve şükredersiniz ümidiyle sizi tertemiz nimetlerle rızıklandırdı. Ey inananlar! Allah'a ve Resul'e hıyanet etmeyin. Bilip durduğunuz halde öz emanetlerinize hıyanet mi ediyorsunuz? Bilin ki mallarınız ve çocuklarınız sizin için bir imtihan aracıdır. Allah'a gelince büyük ödül onun katındadır.
Ey iman sahipleri! Eğer Allah'tan korkarsanız Allah size hakla batılı, iyiyle kötüyü ayırma gücü verir. Kötülüklerinizi örter. Allah o büyük lütfun sahibidir. Küfre sapanlar seni tutup bağlamaları yahut öldürmeleri ya da yurdundan çıkarmaları için sana tuzak kuruyorlardı. Onlar tuzak kurarlar, Allah da tuzak kurar. Ama Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ayetlerimiz onlara okunduğunda şöyle derler: Tamam, işittik. İstersek bunun gibisini elbette ki söyleriz. Öncekilerin masallarından başka şey değil ki bu. Şunu da söylemişlerdi: Allah'ımız, eğer bu senin katından gelmiş gerçeğin kendisi ise gökten üstümüze taş yağdır. Yahut bize korkunç bir azap musallat et. Oysa ki sen onların içindeyken Allah onlara azap etmeyecekti. Onlar af dileyip dururken de Allah onlara azap etmezdi. Onlar Mescid-i Haram'dan geri çevirip dururken Allah onlara neden azap etmeyecekmiş? O mescidin koruyucuları da değillerdir. Onun hizmetinde olanlar takva sahiplerinden başkası değildir. Ama onların çokları bunu bilmezler. Onların Beytullah'taki namazı ıslık çalmak, el çırpmak, engel olmaktan başka bir şey değildir. O halde inkar etmekte olduğunuz için tadın azabı. O küfre sapanlar mallarını Allah yolundan alıkoymak için harcarlar, harcayacaklardır da. Sonunda bu kendileri için bir hasret olacak. Sonra da mağlup edilecekler. Küfre sapanlar doğruca cehenneme sürülecekler. Böylece Allah pisi temizden ayıracak. Pis kısmı birbirleri üstüne yığıp hepsini bir yerde toplayarak tümünü cehenneme sokacak. Hüsrana uğrayanların ta kendileridir bunlar. Küfre sapanlara söyle, eğer son verirlerse eskide kalmış olan kendileri için affedilir. Eğer yeniden başlarlarsa daha öncekilere uygulanan yol ve yöntem eskisi gibi devam etmiş olacaktır. Fitne kalmayıncaya ve din tümüyle Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaş. Vazgeçerlerse kuşkusuz ki Allah ne yaptıklarını iyice görecektir. Eğer yüz çevirirlerse bilin ki Allah sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevladır O, ne güzel destekler, ne güzel nasirdir O, ne güzel yardım eder. Doğru ile yanlışın ayrılış günü, iki topluluğun karşılaştığı gün, kulumuza indirmiş olduğumuza inanıyorsanız şunu bilin. Ganimet, kazanç olarak elde ettiğiniz şeylerin 1/5'i Allah'a, Resul'e, Resul'ün yakınlarına, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışa aittir. Allah her şeye kadirdir.
O vakit siz vadinin beri yamacında idiniz, onlarsa öte yamacında idiler. Kervan sizden daha aşağıdaydı. Sözleşmiş olsaydınız buluşma yer ve saatinde ayrılığa düşerdiniz. Ama Allah olması kararlaştırılan işi yerine getirmek istiyordu. Ta ki ölen beyine üzerine ölsün, yaşayan da beyine üzerine yaşasın. Allah elbette ki çok iyi işitir, çok iyi bilir. Allah onları sana uykunda az gösteriyordu. Eğer onları sana çok gösterseydi yılgınlığa düşer, işi kotarmada çekişmeye başlardınız. Ama Allah sizi selamete çıkardı. O göğüslerin içindekini çok iyi bilir. Karşılaştığınızda onları sizin gözlerinize az gösteriyordu. Sizi de onların gözünde azaltıyordu ki yapılmasına karar verilen işi yürürlüğe koysun. Zaten bütün işler Allah'a döndürülür. Ey inananlar! Bir düşman topluluğuyla karşılaştığınızda sebat edin. Allah'ı çok anın ki zafere ulaşabilirsiniz. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa korkuya kapılırsınız, rüzgarınız kesilir. Sabredin, Allah sabredenlerle beraberdir. İnsanlara çalım satarak, gösteriş yaparak yurtlarından çıkan ve Allah yolundan alıkoyanlar gibi olmayın. Allah onların yapmakta olduklarını çepeçevre kuşatmıştır. Şeytan onlara yaptıklarını süslü gösterip şöyle demişti: Bugün size galip gelecek kimse yok. Ben yanınızdayım. Fakat iki topluluk yan yana gelince iki topuğu üstünde çark edip şöyle dedi: Ben sizden uzağım. Ben sizin görmediklerinizi görüyorum. Ben Allah'tan korkarım. Allah'ın cezası çok şiddetlidir. İki yüzlülerle kalplerinde hastalık olanlar şöyle diyorlardı: Bunları dinleri aldatmış. Oysa Allah'a güvenip dayanan bilir ki Allah aziz ve hakimdir. Bir görseydin o küfre sapanları. Melekler canlarını alırken onların yüzlerine ve arkalarına vuruyorlardı. Yangın azabını tadın. İşte bu ellerinizin önden gönderdiği şeyler yüzündendir. Allah kullara asla zulmetmez. Tıpkı Firavun hanedanı ve onlardan öncekilerin gidişi gibi. Allah'ın ayetlerini inkar ettiler de Allah onları günahları yüzünden yakalayıverdi. Allah kavidir, çok güçlüdür. Azabı çok şiddetli yapandır o.
Bu böyledir. Çünkü Allah bir topluma lütfettiği nimeti o toplum öz benliklerindekini değiştirmedikçe değiştirmemiştir. Ve Allah iyice işiten, gereğince bilendir. Tıpkı Firavun hanedanı ve onlardan öncekilerin tavırları gibi. Rablerinin ayetlerini yalanlamışlardı. Biz de onları günahları yüzünden mahvettik. Firavun hanedanını da boğmuştuk. Bunların tümü zulme sapanlardı. Allah katında canlıların en kötüsü gerçeği örtenlerdir. Bunlar iman etmezler. Bunlar kendileriyle antlaşma yaptığın kişilerdir. Ama her defasında antlaşmalarını bozarlar. Hiç çekinmez ki bunlar. Eğer onları harpte ele geçirirsen onlarla birlikte arkalarındakileri de ürkütüp dağıt ki ders alabilsinler. Eğer bir topluluktan hıyanet kuşkusu duyarsan antlaşmaya bağlı kalmayacağını aynı şekilde sen de onlara bildir. Allah hainlik edenleri sevmez. Küfre sapanlar sakın öne geçtiklerini düşünmesinler. Onlar bizi aciz bırakamazlar. Onlara karşı gücünüz yettiğince kuvvet hazırlayın. Ordugahlarda atlar besleyin. Böylece hem Allah'ın düşmanını hem kendi düşmanınızı hem de bunlardan başkalarını korkutabilirsiniz. Siz onları bilmezsiniz ama Allah hepsini bilir. Allah yolunda harcadığınız her şey size tam olarak ödenir. Hiçbir haksızlığa uğratılmazsınız. Eğer barışa eğilim gösterirlerse sen de buna yanaş ve Allah'a tevekkül et. Çünkü O en iyi işitenin, en iyi bilenin ta kendisidir. Eğer sana hile oyun yapmak isterlerse Allah sana yeter. Yardımıyla ve müminlerle seni destekleyen O'dur. Onların kalplerini kaynaştıran da O'dur. Sen yeryüzündeki her şeyi bağışlasaydın onların kalplerini yine de kaynaştıramazdın. Ama Allah onları birbirine ısıtıp yaklaştırmıştır. O'dur aziz ve hakim. Ey Peygamber! Allah ve inananlardan seni izleyenler sana yeter. Allah sana da seni izleyen müminlere de yeter. Ey Peygamber! Müminleri çarpışmaya teşvik et. Sizden sabırlı 20 kişi olsa küfre sapanların 200'üne galip gelir. Sizden 100 kişi olsa onların 1000'ine galebe çalar. Çünkü onlar gereğince anlamayan bir topluluktur. Şimdi Allah yükünüzü hafifletti. Bilmiştir ki sizde bir zaaf var. İçinizden sabırlı 100 kişi olsa 200 kişiye galip gelir. Sizden 1000 kişi olsa Allah'ın izniyle 2000 kişiye galebe çalar. Allah sabredenlerle beraberdir.
Hiçbir peygamber için yeryüzünde ağır basmadıkça esirlere sahip olmak uygun değildir. Siz şu iğreti dünyanın nimetini istiyorsunuz. Allah ise ahireti istiyor. Allah azizdir, hakimdir. Eğer Allah'tan bir yazı önden gelmemiş olsaydı, aldığınız fidyeden ötürü size büyük bir azap dokunurdu. Artık elde ettiğiniz ganimetlerden helal ve temiz olarak yiyin. Allah'tan da korkun. Allah çok affedici, çok merhametlidir. Ey Peygamber! Elinizde esir olarak bulunanlara de ki, eğer Allah kalplerinizde bir hayır olduğunu bilirse size sizden alınandan daha değerlisini verir ve sizi affeder. Allah çok affedici, çok esirgeyicidir. Sana hıyanet etmek isterlerse bilsinler ki daha önce Allah'a hıyanet ettiler de Allah aleyhlerine bir imkan yarattı. Allah her şeyi bilen, her hikmete sahip olandır. Onlar ki inanıp hicret ettiler, mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda savaştılar ve onlar ki hicret edenleri barındırdılar, onlara yardım ettiler. İşte onlar birbirlerinin dostlarıdır. İman edip de hicret etmeyenlere gelince, hicret edecekleri vakte kadar sizin onları korumanız gerekmiyor. Ama sizden dinde yardım isterlerse, sizinle aralarında antlaşma bulunan bir topluluk aleyhinde olmamak üzere kendilerine yardım etmeniz gerekir. Allah yapmakta olduklarınızı iyice görmektedir. Küfre sapanlar da birbirlerinin dostlarıdır. Eğer şu dikkat çekilenleri yapmazsanız yeryüzünde bir fitne, büyük bir bozgun çıkar. O inanıp hicret edenler, Allah yolunda didinenler, o barındırıp yardımcı olanlar var ya, gerçek müminler işte onlardır. Bir bağışlanma var onlar için, bol bir rızık var. Sonradan inanarak hicret edip de sizinle birlikte cihada katılanlar da sizdendir. Kan akrabaları ise Allah'ın kitabına göre birbirlerine daha yakın dostturlar. Allah her şeyi bilir.